Herkese selamlar. Videoma kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Kirli Sepeti'nde yeni bölümde bizleri neler bekliyor olacak? Yeni bölüm fragmanı da yayınlandı arkadaşlar. Fragmanda da anladığımız kadarıyla Yavuz karakterinin vedası mı gerçekleşecek? Gerçekten arkadaşlar Yavuz karakteri adeta kızı Kirli Sepeti dizisini biraz canlandırmıştı. Veda etmesi biraz saçma olur diye düşünüyorum açıkçası. Sizler de Yavuz karakterinin vedası hakkında neler düşünmek istiyorsunuz? E, yorumlar kısmında düşüncelerinizi belirtirseniz sevinirim, sevinirim arkadaşlar. Bakalım önümüzdeki bölümde Yavuz karakterin vedası gerçekleşiyor mu yoksa arkadaşlar tabii ki de bu bir oyun mu, hep birlikte göreceğiz. Gerçekten ben açıkçası Yavuz'un veda edeceğini düşünmüyorum ve Hayriye tabii ki de bu duruma çok üzülür. Bakalım arkadaşlar neler yaşanacak. Yavuz karakteri veda edecek mi etmeyecek mi? Ben açıkçası veda edeceğini düşünmüyorum. Gelen duyumlar da o yönde arkadaşlar. Yavuz karakteri zaten yeni geldi. Tekrar veda edeceğini düşünmüyorum. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.